Şiraz, şairlerin ve kralların şehri, İran'ın Şiraz'ı. Tarih dolu bir şehir, güzellik dolu bir şehir. Pers İmparatorluğu'nun kalbine doğru yolculuğa çıkıyoruz. İmparatorların hüküm sürdüğü, şairlerin hayal kurduğu yer burası. Maceraya hazır olun. Şiraz'a hazır olun. Persepolis Harabeleri, bir imparatorluğun yankıları. Persepolis, bir zamanlar görkemli bir başkent. Şimdi etkileyici harabeler. Antik kapılardan geçin, Darius'un gücünü hayal edin, tarihin ağırlığını hissedin. Nasir el-Mülk Camii, renk ve ışığın kaleidoskopu. Nasir el-Mülk Camii'nin içine adım atın, büyülenmeye hazır olun. Işık vitraylardan içeri süzülüyor, zemini renklerle boyuyor. Burası özel bir yer, bir tasarım harikası. Sakın kaçırmayın. Eram Bahçesi, yeryüzündeki cennet. Eram Bahçesi, şehrin içinde yemyeşil bir vaha, palmiyeler rüzgarda sallanıyor, avlularda çeşmeler şırıldıyor. Portakal çiçeklerinin kokusunu içinize çekin. Kuşların şarkılarını dinleyin. Burası cennet. 5. Bölüm, Hafız'ın Türbesi, bir şairin mirası. Hafız, çok sevilen bir şair. Türbesi bir hac yeri. İnsanlar saygılarını sunmaya geliyorlar, şiirlerini okuyorlar. Atmosfer heyecan verici, duygu dolu, saygı dolu. 6. Bölüm, Vekil Çarşısı, Şiraz'ın kalbi. Vekil Çarşısı, dükkanlar ve tezgahlardan oluşan bir labirent. Havada baharat kokuları, halılar renkleriyle parlıyor. Bu labirentte kaybolun, pazarlık yapın, enerjiyi hissedin. 7. Bölüm, Şiraz'ın lezzetlerini keşfetmek. Şiraz yemekleri eşsizdir. Lezzetler cesur ve taze. Kalan poloyu deneyin. Lahana ve köfteli bir pilav yemeği. Tatlıları unutmayın. Şiraz dondurmasıyla ünlüdür. Tadını çıkarın. 8. Bölüm, Şiraz'da gezginler için pratik bilgiler. Yerel geleneklere saygı gösterin. Giyiminiz sade olsun. Birkaç Farsça kelime öğrenin. Çok işinize yarayacak. Taksiler ucuz ve bol. Binmeden önce pazarlık yapın. Şişelenmiş su için. Güvende kalın ve eğlenin. 9. Bölüm, Şiraz, duyulara bir şölen. Şiraz, duyulara bir şölendir. Görüntüler, sesler, kokular, unutamayacağınız bir deneyim. Gelip kendiniz görün. Şiraz sizi bekliyor.